Merhaba, Hayatım Spor'a hoş geldiniz.
Merhaba, Hayatım Spor her hafta özel içeriklerle evlerinize misafir olmaya devam ediyor. Bu bölümümüzde de yine sadece bu ekranda bulabileceğiniz röportajlar sizlerle olacak.
Yaz geride kaldığından beri olimpiyat ve paralimpik oyunlarının etkilerinin birkaç ay süreceğini konuşuyoruz malum. Bu bölümde de iki kere Paris'i anacağız.
Tabii sadece o kadarla da kalmayacağız. Türk basketbolunun önemli figürlerinden biri de programımızda sizlerle buluşacak.
O zaman bakalım bu hafta için neler hazırlamışız sizlere.
Hayatım Spor'da bu hafta ilham veren hikayeler, gerçekleşen hayaller ve parkelerde geçen bir ömür var. Paris 2024 Paralimpik Oyunlarında altın madalya kazanan milli okçu Öznur Cüre Girdi, umut öyküsünü anlattı.
Hikayemi anlatırken herhangi birine örnek olacaksa bir ömür anlatmaya razıyım. Sonuç madalya olmasaydı bile benim orada ne kadar özveri verdiğim önemliydi benim için. Ben o çizgiden keşkelerle dönmeyi çok uzun süre bıraktım.
Milli yüzücü Gizem Güvenç, çocukken rüyalarını süsleyen 5 halkaya nasıl ulaştı?
10 yaşındayken böyle olimpiyatın büyük ihtimal anlamını bile bilmiyordum. Olimpiyat resimleri koyuyormuşum. Olimpiyat halkalarının resimlerini paylaşmışım. Onları gördüm. Dedim ki vay be. <laughs> Sonunda yani başardım.
Ankaragücü'nde basketbolu yöneten deneyimli baş antrenör Halil Üner'in parkede geçen 56 yılı.
Gittiğin kulüp ailendir, evindir. O kulübe, o kulübün içindeki yöneticilerden daha çok sahip olmazsan başarılı olma şansın yok. İçselleşmen lazım.
Hayatım Spor başlıyor.
Evet, içeriklerimizi sizlere aktarmaya özel bir isimle başlayalım. Paris 2024'te Paralimpik oyunlarını izlerken kendisiyle birlikte sevinç çığlıkları attığımız Öznur Cüre Girdi, Hayatım Spor'un konuğu oldu.
Öznur sadece altın madalyayı getiren atışlarını anlatmadı. Aynı zamanda bu kürsüye giden yolda geride bıraktığı ilham verici yolu da bizlerle paylaştı.
Altın okçumuzu dinlerken böyle başarılı sporcuların karşılaştıkları türlü zorlukları spora duydukları sevgiyle nasıl aştıklarını anlayacaksınız.
Bu güzel sohbet için sizleri daha fazla bekletmeyelim. Emin Çağlar'ın Paralimpik Oyunları şampiyonu Öznur Cüre Girdi ile yaptığı özel röportajı ekranlarınıza getirelim.
C'est sur cette égalité, sur ce 29 plus
Sergen Yalçın attığı golleri önceden çizerdi. Dünya, Avrupa ve Paralimpik şampiyonu bir sporcumuz var. Öznur Cüre'nin de Sergen Yalçın'dan hiçbir farkı yok. O da kurduğu her hayali gerçekleştirdi. Öznur, hayallerini gerçekleştiren bir sporcu olmak nasıl bir duygu? Bize bunu anlatır mısın?
İnanılmaz haz verici, inanılmaz gurur verici, büyük bir mutluluk, huzur, inanılmaz bir duygu.
Paralimpik bir okçunun günlük çalışma rutini nasıl?
Sabah kalktığımızda kaç saat uyuduğumuz, ne kadar derin uyuduğumuz, ağrılarımız, moralimiz, motivasyonumuz, kullandığımız ilaçlar, içtiğimiz su miktarları hepsi kayıt altına alınıyor. Her gün her sabah kalktığımızda bu programı dolduruyoruz. Ben o gün mesela moralim iyi değil dediğimde hocalar diyor ki neyin var? <laughs> Nasılsın? İyi misin? Hep bu şekilde geri dönüşler oluyor. Yani çok iyi bir sistem içerisinde çalışıyoruz. Haftanın 6 günü en az 9 saat ok atıyoruz. 9 saatin geri kalanında ise psikoloğumuza zihinsel gelişim çalışmaları yapıyoruz. Yani çizgide ok attığımız gibi başka bir alanda mental olarak ok atıyoruz. Direnç antrenmanları uyguluyoruz ki hiç yay çektiniz mi bilmiyorum ama tavsiye ederim.
Çekmedim.
Yani çok çok güzel bir şeydir. Toplamda 30 kiloya takriben bir libre ağırlığımız var bizim. 58 libre civarı çekiyorum ben. O ağırlığı çekiyoruz ve günde düşünün yani bunu işte 600-700 kere çektiğinizde bunu haftaya vurun, aya vurun. Deli sayılar çıkıyor. Yani bu yüzden de vücut kondisyonunu korumak adına direnç antrenmanlarımız oluyor.
Mental ok atmayı ilk senden duymuştum. Bu nasıl bir öğreti ve bunun kazanımları neler?
Fiziğiniz, kondisyonunuz ne kadar hazır olsa da zihniniz bir mücadeleye hazır değilse vücudunuz bunu ayak uyduramıyor. Çünkü zihin sizi bir şekilde ele geçiriyor. Ama bu zihnin sizi nasıl ele geçirdiği çok önemli. Sizin kontrolünüzde mi çalışıyor yoksa sizin kontrolünüz dışında mı çalışıyor? Öncelikle bunu test ediyorsunuz zihinsel gelişimde, yani mental atışta. Yani mental atışta eğer sadece hedefe ve attığınız oka odaklanıyorsanız kalp ritminizi kendinize göre uydurabiliyorsunuz.
Paralimpik sporcular için hedeflerin bir sonu var mı?
Belki de 13 yaşından beri kurduğum kariyerin sahibiyim şu anda. Yani burada oturuyorum. Avrupa, Dünya ve Paralimpik Oyunları şampiyonu olarak rekorlarımla birlikte ben buradayım. Ama bunun için daha ne iyi yapabilirim? Yani bu serüveni, bu üç ünvanı uzun yıllarca korumak istiyorum. Olabildiğince yaşım yettiğince mentalim <laughs> ve fiziki durumum el verdiği sürece üç ünvanımı Koruyarak ilerlemek istiyorum.
Senin müziği ne kadar çok sevdiğini gayet iyi biliyorum. 2022'de Sevgi Yorulmaz'la dünya şampiyonu olduğunuzda takım atışında sen Tarkan'ın Bir Oluruz Yolunda şarkısını bütün enerjinle söylemeye başlamıştın. 2024 Paralimpik şampiyonluğunun ardından hangi şarkıyı duyduk senden? Değişti mi favori şarkın?
Yaş aldığımız sürece biraz daha böyle hani işte olgunluk oturuyor, biraz daha böyle sakinlik oturuyor, şey oturuyor ama benim her zaman o çocuk tarafım hiçbir zaman gitmedi. Yani 26 yaşındayım ama hala eşim bile şey der, çocuk gibisin. Ben böyle çok heyecanlı, bütün duygularını tapta yaşayan biriyim ve okçulukta herkes şey soruyor yani nasıl bu kadar sakin kalabildin? Sakin kalmadım, ben kendimi yönettim. Ben hep müzik dinlerim. İnanılmaz, söylemeyi de severim, söyletmeyi de severim, dinlemeyi de severim ki bizim antrenmanlarımız müziksiz asla geçmez. Bir şarkı söylemedik ama bizim bir sloganımız vardı ekip olarak, takım olarak. Ay Yıldız diye birbirimize bağırıp bu şekilde birbirimize tekrarladık. Ama tabii daha sonrasında köye döndüğümüzde Tarkan'ı söyledik. Marşlarımızı bağıra bağıra söyledik ki o günden sonra benim bir hafta sesim gelmedi. <laughs>
Dünyada hakkını ödeyemeyeceğimiz en büyük kalpler annelerimiz. Bir kaza senin ve annenin hayatını değiştiriyor. Öznur'un okçuluğa, annenin bocce sporuna başlaması ne kadar zor ve kolay oldu?
Ben hikayemi anlatırken herhangi birine örnek olacaksa bir ömür anlatmaya razıyım. Elim bir kazaydı. Hayatın bize getirdikleriyle tekrar yaşamaya karar verdik. Tabii ki yaşamamak da bir seçenekti ama benim için asıl imkansız olan o seçenekti. Yani hiçbir zaman seçmeyeceğim imkansızlık oydu. Annem uzun yıllar bekledi. Yani bu an için çok bekledi. Ve biliyorsunuz anneme de ablam ilgileniyor. Yani o da 19 yaşında okulunu bırakıp tam anlamıyla hem bana hem anneme tüm hayatını adadığı için onların her zaman daha iyi yerde olması için aslında sabrettik, bekledik. Ne göreceğiz diye ya da ne olacak diye izledik. Ve bocce sporuyla annemi tanıştırdığımda annem ilk akşam dedi ki Öznur, yani alkışlanmak ne kadar güzel dedi ya. Hani ben bir anne olarak sadece senin yanında destektim. Bütün kalbime destektim ama dedi bütün insanların dedi bu desteğini almak dedi çok başka bir güç. Daha sonrasında annemle artık bir yola girdik. Annemin işte bocce için tüm imkanları sağladık. İşte en iyisi olması için. Ablam asistanlığını yapıyor bu süreçte ve Türkiye ikincisi oldu. 2028'de, 2032'de yani önceliğimiz tabii ki Los Angeles'ta anne kız Paralimpik oyunlarında yarışıyor olmak bütün hayalimiz.
Nasıl bu kadar gerçekten gülebiliyorsun? Olumsuzluklardan yine onların üzerinden gülerek geçiyorsun. Bu enerjinin kaynağı nedir?
Her şeyden önce ben galiba seviyorum. Yaşamayı da seviyorum. İnsanları da seviyorum. Tartışmayı da seviyorum bu arada. Saygı duyuyorum insanlara, kendime, aileme. Tabii ki hepimizin hayatında zorluklar var. Ben hep gülmüyorum tabii ki de ya da işte ya da bir olay olduğunda tepkisiz kalmıyorum. Ama her şeyden önce bana bu hayatın getirdiklerine şükrediyorum. Aslında hepimiz bir yerde bir şey unutuyoruz. Hayatta bize verilenler bir daha verilmeyecek. Ya da neden bir hatayı telafi etmek için insanlara fırsat vermiyoruz? Ya da neden bizim yaptığımız bir hatayı yıllarca üzerimizde taşıyıp bunu kendi kendimize dert ediyoruz? Okçuluk da öyle. Okçulukta atılan okun affı olmaz. Biz hep hocalarımız arasında da konuşuyoruz bunu. Yani kendi aramızda da konuşuyoruz. Sonuç madalya olmasaydı bile benim orada ne kadar özveri verdiğim önemliydi benim için. Ben o çizgiden keşkelerle dönmeyi çok uzun süre bıraktım. Çok uzun süre önce bıraktım. Sonu ne olursa olsun dedim. Ben istediğim gibi elimden geldiğince tüm çabamı vereceğim ve sonrasında kendimi suçlamayacağım. Tabii ki bizim de hayatımızda yani hani işte kaybettiklerimiz oldu yani hayatımızda. Belki de bunun değerini bu yüzden çok daha iyi biliyorum.
Keşkelerin yok, onu gördük. Hayatta iyi ki dediğin ne var?
İyi ki okçuluk yapıyorum öncelikle. Bir ara gerçekten şey düşünmüştüm. Bu spor için uygun muyum? Gerçekten ben bu sporu yapabilir miyim? Şimdi diyorum ki ben bu spor için doğmuşum. Ben okçuluk için doğmuşum. Yani bu hayatta çok fazla iyi kim var aslında. Keşkelerim olmadığı gibi çok çok fazla iyi kim var. Ama iyi ki bu hayatı yaşıyorum.
Öznur Cüre Girdi'yi dinlemek, umut ve inancın gücünü anlamaktı sanki. Yaşadığı kazanın ardından keşke demeyip sadece iyikilerle yola devam eden pırıl pırıl bir sporcu izledik.
Okçuluğa aklında bazı şüphelerle başlamasına rağmen çalışıp emek verdikçe ve başardıkça okçuluk için doğmuşum diyebilmesi de her şeyi özetliyor zaten.
Öznur Cüre Girdi'ye mücadelesi, başarısı ve bize ayırdığı zaman için teşekkür ediyor, ona iyi ki varsın diyoruz.
İyi ki varsın Öznur. Ve sırada Paris 2024'te yüzümüzü güldüren bir başka isim var. Havuzda madalyalara alışık değiliz ama o yolda adım adım ilerliyoruz. İlerlerken de en büyük umutlarımızdan biri Gizem Güvenç.
Gizem, kadınlar serbest stil 4x200 bayrak takımıyla ilk olimpiyat deneyimini Fransa'da yaşadı. Çocukluk hayalini gerçeğe dönüştürürken Los Angeles 2028 için de çantasına çok önemli bir tecrübe ekledi.
Hem sporculuğu hem de akademik kariyeriyle örnek olan Gizem Güvenç, olimpik bir yüzücünün notlarını Emin Çağlar'a anlattı.
Türkiye'yi Paris 2024'te havuzda 8 sporcu temsil etti ve tarihimizde ilk kez bir final gördük. Kuzey Tunçelli 1500 metrede 5. oldu, Türk yüzmesine madalyadan çok daha fazlasını kazandırdı. Kadın sporculardan Gizem Güvenç, Ecem Dönmez, Ela Naz Özdemir ve Zehra Duru Bilgin de 4x200 metre serbest bayrak takım müsabakalarında kulaç attı. Serilerini 8. tamamladılar ve olimpiyat 16.sı oldular. Gizem Güvenç'in boynuna taktığı tecrübe madalyasında neler var?
Yarış anım oldu. O havuza çıkışımız, o kadar seyirciyi bir arada görmek, hepsi benim için inanılmaz bir tecrübeydi. Normalde birçok yarışmalarda yarıştım. Büyük yarışmalarda, dünya şampiyonası olsun, Avrupa şampiyonası olsun. Olimpiyatta yarışmak benim için çok farklı bir duyguydu. Çok farklı bir heyecan, çok farklı bir stres. Böyle kameraların olduğunu gördüm, insanları gördüm. <laughs> Yani konuşamadım, hareket edemedim, gülümseyemedim. Çok stresliydim. Çok ilginç bir deneyimdi benim için. Küçüklüğümden beri en büyük hayalim olimpiyatlara gitmek olduğu için o an onu gerçekleştirmenin verdiği böyle bir hani sonunda başardım duygusuyla yüzdüm. O da çok ilginç bir duyguydu.
Bayrak yarışında havuza ilk girmenin avantajları neler?
Hızlı başlamak gerekiyor bayrak yarışında. Ben ve Ela Naz bayrak takımının en hızlı insanları olduğumuz için liderlik gösterdik diyelim.
Harika.
Açılışı iyi yapmanız gerekiyor. Öbür türlü eğer kötü başlarsanız arkanızdaki sporcular da kötü etkilenir bundan. Ben de o yüzden elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım ve zaten en iyi dereceme de yakın yüzdüm.
4 yaşında o suyla oynayan kızdan olimpiyat yüzücüsüne giden bir kariyer. Hiç bunu bekliyor muydun, hayal ediyor muydun?
Bekliyordum yani 7 yaşından beri en azından olimpiyata gitmek en büyük hayalimdi.
7 yaşında bunu gerçekten söyledin mi?
Gerçekten. Evet söyledim, hatta geçen gün Facebook hesabıma bakıyordum. Hani 10 yaşındayken böyle olimpiyatın büyük ihtimal anlamını bile bilmiyordum. Olimpiyat resimleri koyuyormuşum. Olimpiyat halkalarının resimlerini paylaşmışım. Onları gördüm. Dedim ki vay be. <laughs> Sonunda yani başardım.
İlk rekorunu 13 yaşında kıran Gizem bir şampiyon olma yolunda neler hissetti?
Ya 13 yaşındayken ben hani daha rekor kırmanın ne olduğunu bile bilmiyordum. O yani çok küçüksün o sırada. Hani sadece yüzmek için yüzüyorsun. Atladım, yüzdüm, bir baktık Türkiye rekoru. Hepimizin böyle ağzı açık kaldı tabii ki ve ilk rekorum olduğu için de antrenörüm de çok mutlu oldu. Onun da bir sporcusunun ilk rekoru olduğu için. İlk rekorumdan sonra da zaten ister istemez geldi devamı da.
Devamı geliyor.
Aynen.
Yüzmede başarının olmazsa olmazı sporcu, aile ve antrenör üçgeni mi?
Tabii ki. Ya ben o konuda çok şanslıydım. Ailem her, her zaman ne olursa olsun arkamdaydı. Antrenörüm ne olursa olsun, sakatlıklarım olsun, işte her şeyde arkamdaydı, eğitimim olsun. Bazı aileler sanki çocukları değil de kendileri yarışıyormuş gibi bakıyorlar. Bunun önemini anlamış değiller gibi hissediyorum.
Nedir burada bu anlatmak istediğin? Aileler orada ne yapıyor?
Ya gereksiz baskı, sanki kendilerinin başarısıymış gibi gösterme, çocuklarından atıyorum kötü yüzüyor çocuğu.
Yapabilirsin, bir dahakine daha iyi olacak diye desteklemek yerine işte senden hiçbir şey olmaz, bundan sonra yapamazsın, sen en iyisi eğitimine odaklan gibi şeyler duydum ben bazı ailelerden ki bu hiç olacak bir şey değil yani.
Olmaz. Gizem Güvenç'i diğer sporculardan ayıran bir yanı var. Amerika Birleşik Devletleri'nde burslu okuyan genç yüzücü neden bu yolu tercih etti? Eğitime ve yüzmeye bakışında neler değişti?
Şöyle diyeyim, Türkiye'de bu sporu yapabilmek ve aynı zamanda eğitim görmek biraz zor. İkisini aynı anda götürmek zor. Bunu bildiğimiz için de ailemle yaklaşık 16 yaşlarında yurt dışında okuma kararı aldım üniversiteyi. Burs verebilecek de bir tek Amerika vardı yüzme konusunda. Türkiye'deyken çok fazla yüzmeye odaklanmıştım. Okulla çok ilgilenmiyordum çünkü baktım yüzmedeki başarım daha yüksek. O yüzden çok okulla ilgilenmedim diyeyim. Amerika'da hem okulla hem de yüzmeyle ikisinde de iyi olabiliyorsun. Bunu gördüm. Çünkü benim akademik olarak da bir sürü başarım var. Çok bilinmeyen. O yönde beni iyi etkiledi çünkü ben akademik yönde başarılı olabileceğimi pek bilmiyordum.
Yüzmenin bir olayı rekabet ve baskı yönetimi. Rekabetin yarattığı baskıyı nasıl yönetiyorsun? Ve burada işte Amerika'da okuduğun psikolojinin etkisi ne kadar?
Baskı ve stres altında ben iyi yüzebilen bir insanım ve bunu çoğu kişi yapamaz. Ben mesela ne kadar stresliysem o kadar iyi yüzerim. O çok garip bir şey benim için. Hatta insanlar beni mesela stresli görür, Allah şimdi yüzemeyecek olurlar. Ailem falan da öyle düşünüyordu ilk başta. Antrenörüm de aynı şekilde. Ama ben her seferinde o stresi bir şekilde pozitife çevirip suya yansıtabiliyorum. O ilginç bir özellik bence.
2028 için neler hayal ediyorsun, neler düşünüyorsun ve biraz daha gerçekçi baktığında oradaki hedefin nedir?
Şimdi gerçekçi baktığımızda bu bayrak yarışında ben ilk çıktım ya. Benim o derecem aslında eğer bireysel yüzebilseydim, yüzme şansım olsaydı yarı final yapıyordu. 200 serbest kendi başıma yüzememenin verdiği bu tatminsizlikle kendimi 2028'de en azından bir yarı final, bir final görebileceğimi düşünüyorum. Potansiyelimi biliyorum ve bunu kanıtlamak için elimden geleni yapacağım.
10 yaşında olimpiyat halkalarını sosyal medyada paylaşıp yıllar sonra o bayrağın altında kulaç atmak Gizem Güvenç milyonlarca gencin hayalini Paris'te yaşadı.
Bu arada bence üst seviye sporu eğitimle birlikte sürdürmenin artısını da yaşıyor Gizem. Havuzda rakipleriyle girdiği nefes nefese yarışta psikolojik bir sınavdan geçtiğini de çok güzel anlatmış.
Paris'te bizi umutlandıran yüzücülerimize güveniyor. 2028 ve 2032'de daha birçok final göreceğimize inanıyoruz.
Olimpiyat ve Paralimpik oyunlarından konuklarımızı dinleyerek 2024 yazını hatırladık. Şimdi de spor turumuzla bu hafta yaşananlara bir göz atalım. Son dönemde Türkiye'nin yükselişiyle dikkat çektiği satrançta çok güzel bir haftayı geride bıraktık. 45. Dünya Satranç Olimpiyatı'na genç yıldızlarımız damga vurdu.
Erkek A milli takımımız 7. ile aynı puana sahip olmasına rağmen 12. olarak en iyi derecesine ulaştı. 194 ülkenin yarıştığı turnuvada sadece bir yenilgi alan Ay Yıldızlar 6 galibiyet ve 4 beraberlikle üst sıralara tırmandı.
Dünya basınının gündemindeki isimlerse Ediz Gürel ve Yağız Kaan Erdoğmuş'tu. 15 yaşındaki Ediz ve 13 yaşındaki Yağız güçlü rakipleri karşısında yeteneklerini sergiledi.
12 yıl önce yapılan altyapı hamlelerinin sonuçlarını almaya başladığımız satrançta 11 maçta yenilgi almayan Ediz Gürel ikinci masada bronz madalya kazanarak kürsüye çıktı.
Ediz ve Yağız gibi genç büyük ustaların haricinde de önemli hamleler vardı. Mustafa Yılmaz Norveç'le yapılan müsabakada Magnus Carlsen'le berabere kaldı ve satrançın dahisinden puan alan ilk Türk oldu.
Sporun diğer dallarında ise son günlerin tartışma konusu takvim yoğunluğu. Futbol ve teniste ünlü sporcular artan maç sayılarına tepki gösteriyor.
Bu konudaki en trajik hikayenin kahramanı ise Rodri. Manchester City ve İspanya'nın yıldızı yoğun fikstür nedeniyle futbolcuların grevi düşünebileceğini söyledikten bir hafta sonra ağır bir sakatlık yaşadı.
Çapraz bağları kopan orta saha oyuncusu maalesef sezonu kapattı. Sezon boyunca 80 maça ulaşan maç yoğunluğu nedeniyle birçok futbolcu kariyerini erken bırakmayı da düşünüyor.
Manchester City'nin 29 yaşındaki savunmacısı Manuel Akanji sürekli maç yapmaktan sıkıldığını ve 30 yaşında kariyerine nokta koyabileceğini söyledi.
Akanji'nin planını gerçeğe çeviren bir isim de oldu. Real Madrid günlerinden tanıdığımız Fransız futbolcu Rafael Varane 31 yaşında jübile yaptığını duyurdu.
Gelişen antrenman bilimleri, sağlık teknolojisi, bugüne kadar hep futbolcuların uzayan kariyerlerini konuştuk. 40'lı yaşlara kadar sahalarda kalan futbolcular yerlerini 30'larında emekli olan futbolculara bırakıyor yavaş yavaş.
Basketbolda ise alışık olmadığımız bir sahada turnuvaya tanıklık ettik. Efsane başkan Pavlos Yannakopoulos anısına her sene turnuva düzenleyen Panathinaikos bu kez mekan olarak tarihi bir eseri tercih etti.
Atina'nın merkezindeki Panathinaik Stadyumu basketbolun yıldızlarına ev sahipliği yaptı. 2400 yıllık mekanda toplanan 42 bin basketbol sever eşsiz bir atmosfer yarattı.
Milattan önce 400 yılında tamamen mermerden inşa edilen sembolik stadyum 1896'daki ilk modern olimpiyatlarda spor severleri ağırlamıştı.
Döndük stüdyomuza, basketboldan devam edelim. Türk basketbolunda birçok kulüpte önemli izler bırakan Halil Üner uzun bir aranın ardından koçluğa geri döndü.
Basketbol Süper Ligi'ne ilk kez yükselmeyi hedefleyen Ankaragücü bu projeyi deneyimli baş antrenöre emanet etti.
Halil Üner yeni serüvenini ve Fenerbahçe'de Dream Team'de yer aldığı kariyerini Ali Emre'ye anlattı.
Merhaba, Hayatım Spor'da hayatı spor olan isimleri de ağırlıyoruz. Yine bugün çok değerli bir isim var ama hayatı basketbol olan, hatta ailecek hayatı basketbol olan bir isimle birlikteyiz. Halil Üner'le birlikteyiz. Halil abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali'ciğim.
Konuş konuş bitmez bir sürü hikaye var geçmişten günümüze. Biraz güncelle başlayalım. Bir Ankaragücü'yle başlayalım. Ailecek bir Ankaragücü macerası var. Sezon belki bir mağlubiyetle başladı ama planlar nasıl? Ankaragücü'yle hayat nasıl geçiyor?
Şimdi aslında Ankaragücü olmadan önce ben 11-12 senedir Basketboldan tamamen uzak kaldım.
Evet.
Yani maç dahi seyretmedim. Maç seyrettiğim zaman çünkü tekrar basketbola dönüp kendi işlerimi ihmal ediyordum.
Sağlam detoks olmuş abi.
Evet. Cidden maç seyretmedim. İnsanlar ya olur mu arada bakıyordur göz ucuyla deseler de hiç bakmadım.
Hiç mi bakmadınız gerçekten?
Televizyon açmadım. Çünkü ondan önceki yıllarda, ondan bir 10 sene daha önce bir kalp krizi geçirmiştim.
Evet.
1,5 sene antrenörlüğe ara vermiştim. O ara verdiğim dönemde bir gün Mersin'den İstanbul'a geliyorum. Şoförle beraber Orhan Ağaç tesislerinde durduk. Oranın sütlacı çok güzeldir. Girdik oradan bir sütlaç yiyelim diye. Oturdum. O kocaman o eski projeksiyon, yani tüplü şeyler vardı, televizyonlar.
Evet.
Orada bir baktım basket maçı. Maçta da Murat Didim var.
Çok seversiniz.
Severim. Sahada da rakibizdir. Onu gördüm, gözlerim doldu. Şoföre dedim ki dön geriye. Sahaya adım attım. O atış Ankara Gücü'ne götürdü bizi. Ankara Gücü'nün de çok değerli bir kulüp olması. Ben de Ankara'da yetiştim, büyüdüm. Ve bu kulübün Süper Lig yapmamış olması bugüne kadar. Ayrıca kulübün tarihinin 1910'da İmalat-ı Harbiye tarafından kurulan, İnebolu'dan Ankara'ya mühimmat taşımak için yapılan bir organizasyon olması, ya bu tarihte beni çok etkiledi. Ve bu takımı Süper Lig'e çıkartıp Ankara'da Telekom'dan sonra bir Süper Lig takımı daha, ki Ankara Gücü gibi seyircili bir takım olsun istedim.
O. Taraftarlı kulüp demişken biraz geçmişe gitmek istiyorum. Taraftarlı olan birçok kulüpte çalıştınız aslında.
Evet.
İşte Karşıyaka başta, işte Galatasaray'ın yenilmez armada olduğu dönemlerde Yalçın abiyle olsun, Fehmi abiyle olsun hep aynı dönemlerde çalışmış bir isimsiniz.
Evet. Evet.
Spor Sergi'de o önemli dönemlerde çalışmış bir isimsiniz. Aynı zamanda ezeli rakip Fenerbahçe'de de çalışmış bir isimsiniz.
Doğru.
Yani taraftarlı kulübü iyi bilen bir isimsiniz aslında.
Yani aslında evet, Trabzon'da da.
Evet, doğru. Son dönem o biraz daha yeni bir yapılanma tabii onlara.
Şimdi yani şimdi tabii Galatasaray Fener'le arasında ki enteresanlık şu, işte profesyonellikten bahsediyorum ya. Spor tarihinde Galatasaray ve Fener arasında en fazla transfer olan kişiyim. Galatasaray'a gittiğimde Fenerli dediler. Fener'e gittiğimde Galatasaray dediler. Ama hiç kimse demedi ki biz seni almayız.
Evet.
Çünkü o dönemde o profesyonel ahlak, o yakın çerçevenin içindeki, yani o çemberdeki insanlar birbirlerini çok iyi tanırlardı. Dolayısıyla da, ama şu dönemde olsa bence bu transferler zor.
Zor. Zor. Ki dediğim gibi hem yenilmez armada kısmı, Fenerbahçe'deki son döneminizde bir Dream Team durumu vardı.
Evet. Dönem. Evet.
Sezon başında işte Mahmut Abdurrauf rahmetli, Konrad Makri, Jan Tabak gibi isimler. Hoş o sezon biraz Gilmore'larla, Lokman Çuklar'la bitti ama değişik bir dönemdi.
Evet.
Biraz o dönemleri anlatır mısınız?
Olur, Fener tarafından anladım.
Fenerbahçe ile başlayalım.
Fenerbahçe'de cidden keyifli günler geçirdiğim Bir kulüp. Ben Karşıyaka'nın koçuydum.
Doğru.
Karşıyaka'yla birinci durumdaydık. Bir Beşiktaş maçı oynadık, kazandık. Dönerken Düzce tarafında telefon çaldı. Açtım, tanımıyorum. İşte Ali Yıldırım
Aziz Bey'in kardeşi.
dedi ki işte hocam geri döner misiniz bir Fener'le ilgili? Ya dönemem dedim. Ankara'ya gidiyorum. Ailemi görüp şeye gideceğim. Korum Otel'de bekle o zaman dediler. Bekledim Korum Otel'de. Geldiler. Karşıyaka'yla anlaştık biz. Seni alacağız. Karşıyaka dedim, olur mu öyle şey ya, ben Karşıyaka'yla bir konuşayım. Aradık. Taner Karaaslan anlaşmış. Dedi paraya ihtiyacımız var koç. Onun için.
O bonservise koç satışı hem de bu.
Evet. Peki dedim, geldim Fener'e. İlk maç Kaunas maçı.
Evet. Žalgiris. O sene şampiyon oldu zaten.
2 senedir de mağlup olmamış takım.
Evet.
Ben işte sahada işte bildiğin gibi biraz taktiksel tarafı Ruslara karşı ciddi yapabilirim. Bunların da çok şeyi yok. Taktiksel zekası azdır Rusların. İşte bir 1-3-1 zon, sıkıştırmalı zon derken ve abidik gubidik bunları yendik. 95-80. Yani Kaunas'ın 2 senedir aldığı tek mağlubiyet.
O seneki şampiyonlukta da iki mağlubiyetten biri.
Bire ve Fener'de o şekilde başladık şeye, hayata.
İki sezon.
2 sezon o fena değildi Fener'in o seneki kadrosu. Fakat ben şimdi normalde kulüplerde şöyle tanıyorum. Yani kulübün içinden bir oyuncu giderse tabii ki gönderen koç olmalı. Ama kulüp bir aile. Kulübün içindeki bazı problemler varsa, maddi problemler, bu problemleri kamuoyuna yansıtmak doğru bir şey değil. Ben göndermiş gibi yapıp o maddi problemleri çözdük zaman içinde çok. Ama kulüpleri deşifre etmedik. Galatasaray'da da 6 ay maaş almadığımız olurdu, 5 ay olurdu. Ama kimse benim ağzımdan öyle bir şey duymadığı gibi havuz yapardık. Cebimizde ne para varsa o dönemki oyuncularla konuşun koyardık. İnsanlar ihtiyaçlarını alırlardı. Para bulmaya çalışırdık. Yani aile olmak, davaya kafa koymak böyle şey. Biz böyle yaşadık ama kamuoyunda tabii genç çocuklar sosyal medyada zaman zaman yanlış tanıdılar. Vay işte bu oyuncuyu attı koç, kötü koç, işte kaprisli, alakası yok. Bizde disiplin herkese eşit. Kim yanlış yaparsa o onun şeyini öder ama kulüp bizim için önceliktir. Gittiğin kulüp ailendir, evindir. O kulübün içindeki yöneticilerden daha çok sahip olmazsan başarılı olma şansın yok. İçselleşmen lazım.
Evet.
Ben Galatasaray'dan Çukurova'ya transfer olduğumda gittim sarı, sarı kırmızı renklere aşığım o dönem. Yani 83, 84, 85, 86, 87 şampiyonluklar, Cumhurbaşkanlığı kupaları, Çukurova'ya transfer oldum. Renk yeşil beyaz.
Evimin bütün duvarlarını beyaz, kapıları yeşil boyattım. Cami gibi oldu.
Direkt özdeşleşiyorsunuz siz kulüple.
Mecbur, yoksa zaten sahaya çıkıp nasıl savunacaksın? Ya da oyuncuyu nasıl inandıracaksın? Bir tek yeşil beyaz elbise giymedim, çok komik olur diye kıyafet. Öyle yaşadık.
Peki Halil Üner, çok başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Konuş konuş bitmez gerçekten ama süre kısıtlı oluyor genelde. Dediğiniz gibi tekrar Süper Lig'e yükseldiğinizde, hatta Avrupa Kupası durumu da olursa yine sizi burada ağırlamak isteriz.
Başka ne zaman istersen.
Teşekkürler bize geldiğiniz için.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Halil Üner'in spor dünyasında azalan aidiyet duygusuna yaptığı vurgu önemliydi. O konuda biraz durup düşünmek lazım sanki.
Kesinlikle. Başkentteki yeni hedefinde de Halil Üner'e başarılar diliyor ve anılarını bizlerle paylaştığı için teşekkür ediyoruz.
Ve bu haftada Hayatım Spor'un sonuna geldik.
Programımızı kapatırken tüm bölümleri NTV Spor YouTube kanalında Hayatım Spor oynatma listesinde bulabileceğinizi de hatırlatalım. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşçakalın.